Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Yine enteresan bir deney var elimizde. Bugün sizlere çok basit bir şekilde bir motor yapacağım. Nasıl yapacağız? Bunun için malzemelerim bir mıknatıs, elektrik bantı, bir çivi, pil ve bir parça tel. Şimdi ilk yapacağımız iş pilimizin üzerine bu telimizi şu şekilde bantlayacağız şuraya. Görüyorsunuz, bantla telimizi pilimizin üstüne yapıştırdık. Şimdi bantımızı dışarı koyalım. Mıknatısımızı şu şekilde çivimize yapıştırdık. Şimdi bu çiviyi bu pilin altına bu şekilde koyuyorum ve şu pilin üst tarafına bantladığımız telin diğer ucunu değdiriyoruz. Görüyorsunuz, değdirdiğimiz anda elektrik akımı, pilin içindeki elektrik akımı çiviyi oldukça yüksek bir hızla, bayağı yüksek bir hızla döndürüyor, görüyorsunuz. Hatta sizin ne kadar yüksek bir hızla döndüğünü görmeniz için bir kendi haline bırakıyorum. Bakalım kendi kendine dursun. Görüyorsunuz, o kadar yüksek bir hızla dönüyor ki pilin, çivinin durması şu anda herhalde 15 saniye olmuştur, 15-20 saniye. Evet, şimdi durdu. Evet. Çok basit bir şekilde bir çivi, bir mıknatıs, bir pil ve bir telden gördüğünüz gibi hareket eden, enerjiye sahip olan bir motor yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.